Kızlar ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyorum anne. Evimdeki mutfak eşyalarımı yapıyorum da mutfağı artık yeni ev yaptım kendime.
Anne, bugün evi soracağım.
Yeni ev yapıyorum.
Ay Arya, bu mutfakların da hep kırılmış böyle ya. Bu ne? Eskimiş bunlar. Bunlar çok kötü ama ya.
Evet.
Benim sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Salonda. Gözlerini kapat gel.
Tamam.
Elimi tut. Bir yere çarpma.
Tamam.
Şimdi gidiyoruz. Gel, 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 gel. Merak etme.
Anne korkuyorum bir yere çarpacağım diye.
Seni bir yere çarptırmam. Otur burada. Açmıyorsun hala. Şimdi bir, iki, üç. Aç bakalım.
Bu ne?
Bu ne biliyor musun? Sana yeni kocaman bir mutfak aldık.
Benim, benim, benim,
Senin mi? Şimdiden kavga başladı.
benim, benim,
Azra'ya bak, şimdiden kavgacı.
benim, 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 benim,
Kavgacı kız seni. Senin mi?
Ay anne ne yaptın sen
benim, benim, benim.
Ne yapıyorsun?
böyle?
Bunu mu çıkarmaya çalışıyorsun?
Ay.
Şimdi dur dur, acele etme, paketimizi açalım.
Çıkartamıyorum.
Tamam dur, sakin olun, sakin olun. Bu o kadar ağır bir mutfak.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Sakin ol.
Aa!
Çok iyi oldu.
Taşınabilen mutfak zannetmiştim ben.
Dur dur. Gel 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 buraya koyalım.
Anne taşınabilen mutfak zannetmiştim.
Dur yere koyalım önce, yere koyalım. Şöyle yere bırakalım. Bıçak yardımıyla siz çekilin, ben bantlarını açayım. Tamam mı? O kadar ağır ki Arya, ben bunu eve taşıyana kadar öldüm. Sabah kargo getirdi. Zar zor taşıdım ya.
on bir, iki.
üç, iki, bir. Aç bakalım.
Ama anne ben bunu nasıl yapacağım?
Şimdi bunu birlikte monte edeceğiz.
Sen bana yardım edersin değil mi?
Evet evet, beraber bunu monte edeceğiz.
Götürüm anne.
Tamam, ben iki dakikalığına su içip hemen geliyorum.
Alayım.
Evet, şimdi en alt tabakasını koyduk. Şöyle kenarları var. Arya tak bakalım kenarlarını.
Tamam. Kenarda nasıl ki?
Onu oraya oturtman lazım. Evet, şimdi Arya ile birlikte yapmaya devam ediyoruz.
Şimdi anladık tabakada.
Arya sen biraz kaldır orayı.
Tabaka sayesinde değil mi anne?
Evet evet, şemaya baktık. Biraz kaldır orasını.
Tamam.
Onu onların içine yerleştireceğiz. Azra dur.
Ay.
Şöyle oradan geçireceğiz.
Hı. Ay. Nasıl yapacağım ki? Bilmiyorum.
Tamam.
Hop.
Tamam.
Tamam.
Şimdi böyle bu kısmını yaptık.
Evet. Azra.
Sırada sırada ne var?
Hadi git bakalım oraya.
Sırada şunu takacağız Arya arkasına. Bekle.
Arka.
Sırada arka tabakasını takıyoruz. Tak Arya onu da. İndir indir indir. Tamam, şuralardan geçireceğiz ama.
Kırdım. Kırdım değil mi anne?
Şöyle.
Hayır hayır, kırılmadı.
Kırdım.
Şuralara sokacağız. Evet, şimdi tezgahımızı koyuyoruz.
Anne bu çok ağır.
Yavaş yavaş mutfağımız şekilleniyor.
Ay bu çok ağır ama.
Dur ben sana yardım edeyim. Şuralarını pıt diye oturuyor zaten. Çok kolaymış kurulumu da.
Ne oluyor? Oturayım mı?
Böyle yavaş yavaş şekilleniyor.
Şaka şaka.
Şimdi diğer parçalara.
Azra, Azra, hayır Azra.
Evet arkadaşlar, oldu.
Üç.
Bakın burada yemekler var.
Mutfağımız hazır. Arya neredeyse senin boyun kadarmış.
Evet.
Azra bıraksa konuşacağız ama o da orada bir şeyler söylüyor. Mutfak sandığımdan büyük çıktı. Arya şöyle dur bakayım. Şöyle dik dur. Bakın neredeyse Arya'nın boyu kadar.
Ama anne bozuluyor ya burası.
Musluğunu tam oturtamadık biz. Bu arada yaparken çok zorlandık ya. Artık videoyu kapatıp tamamen bunu yapmaya odaklandık. O yüzden yapım aşamasını çekemedim. Başını birazcık çektim ama sonra kafamız karıştı. Videoyu kapattık. Bu şekil mutfağımızı yaptık. Bir de ben videonun başında demişim ki mutfak çok kolay, çok basit yapılıyor. Pıt diye giriyor malzemeleri iç içe. Yani benim için hiç öyle olmadı. Bayağı bir zorlandık. Arya olmasaydı yapamazdım zaten. Böyle bir kişinin kenarları falan tutması lazım. Çünkü orayı takıyorsun öbür taraf çıkıyor. Orayı takıyorsun öbür taraf çıkıyor. Ama sonucu çok güzel oldu. Evet, şimdi birazcık mutfağımızı tanıtır mısın Arya bize?
Evet, burada yiyecek içecekler var. Çok almıştım. Burada da
Burada Arya'nın önceki mutfak malzemeleri var. Oraya koydu hemen. Çamaşır makinesi.
böyle. Hayır.
Burada böyle bir dolap var.
Değil.
Dur.
Burası neden açılmıyor?
Açamadık mı? Şöyle. Bak.
Böyle.
Bu şekilde açıp oraya
Neyse.
oraya eşyalarımızı koyuyoruz.
Tamam. Bakın. Ay, açamadım.
Burada neler varmış?
Neredeyse benim boyum kadar.
Burada mutfak setinin kendi tahtası var. Bunlar tabii Arya'nın eşyaları.
Ama ben kendimkilerden aldım.
Hı hı. Şöyle Arya tavalarını falan da ocağa bırakalım da anlaşılsın.
Tamam. Ocağı bu.
Şöyle bak, şu şekilde. Bunlar da kepçeleri, kaşıkları, musluğu, ocak düğmeleri Azra içine giriyor.
Ben de girebilirim. Ama kırılır az. Evet arkadaşlar. Şimdi tavaları buraya koyalım. Böyle. Şimdi tabağım, tavalarımı buraya koyalım. Tamam. Dur.
Sebzeleri de istersen şuraya koyalım Arya, şu sepete. Havuç, üzüm.
Allah, her şey karışıyor ya.
Kızlar şimdiden kavga etmeye başladı bile. Sebzeleri bence bu sepete koyalım Arya.
Tamam.
Azra dur. Azra, Azra.
Elim acıyacak.
Şş, Azra. Tamam Arya, Arya. Bırak bırak, onda kalsın. Azra koy havucu, ver ona, o koysun.
Ver bakalım.
Koy havucu, sen ona ver, o koysun.
Ama ben...
Kolu acıdı. Ama ya niye böyle kavga ediyorsunuz?
Ya ben olacak.
Bak tamam, sepet onda dursun.
Ay, vermiyorum.
Bak sepet Azra'da dursun. Azra sepetin içine. Arya bak ne diyorum. Sen ona sebzeleri ver, o da sepetin içine koysun.
Lan! Ya! Düzenlemeyeceğim ya.
Pişman oldum aldığıma ya. Niye böyle kavga ediyorsunuz ya? Güzel güzel oynayın işte.
Ne bitiyor? Ne bitiyor?
Ya. Bir koyayım ya.
Azra sen de başka bir şeyle oyna Azra.
Ay bu.
Bak Arya, Azra donatı şeye koymuş, tabağa koymuş ya. Sen de hamburgeri böyle bu tabağa koy. Böyle burada servis yaparsın. Şurada sebzelerin.
Ben yerim ancak. Ben yerim ancak. Azra benden onu çekiştirdi.
A- Azra'ya vermiyorsun, Azra'ya ceza.
Azra'ya vermem. Nem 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 nem.
Ama o da çok hevesli Arya mutfak geldiği için. Onu da anlamaya çalışalım. O da bebek daha.
Nem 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 nem.
Bak o da sana donat veriyor. İşte böyle.
Nem nem nem.
Güzel güzel anlaşın.
No.
Azra hadi ham yap onu.
Nem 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 nem.
Hmm, güzel mi?
Azra şu an oyalanıyorken ben şunları koyayım bari.
Ama Azra şu içine girmeye çalışıyor. Kıracak alt tarafını zaten. Çok da sağlam değil bunlar. Şu dolabı açıp içine girmek istiyor. Biz de izin vermiyoruz. Ama içine girmiyoruz, tamam mı? Gel sarılalım.
Aa, anne ben bunu tutamadım ha. Arkadaşlar ben mutfağımı çok beğendim. Sizce nasıl? Yorumlara yazın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.